Öyle bir ah ki bu geçmişten gelen, zamana gömmeye çalışsam da büyük bir vicdan azabı gibi kulağımda çınlıyor. Hatırlamaktan korksam da asla unutmuyorum sizi. Gel.
Müsait misin dede?
Gel bakalım. Geç otur şöyle. Anlat bakayım neler yaptınız.
Ee, ne yaptık? Fuat'la Asuman barıştı artık. Yolunda şu an her şey.
Güzel.
Aynen.
Arkadaşının annesi bugün uğradı. Karşılaştınız mı?
Hı hı. Dede e, koridorda bir karşılaştık. E, teşekkür etmeye gelmiş.
Konuştuk biraz.
Teşekkür etmeye gelmiş sağ olsun ama hanımefendi de ben garip bir hava sezdim. Sanki gelme maksadı başkaymış gibi geldi bana. Ne dersin?
Aa, bilmiyorum vallahi dede. Yani söyleyecek bir şey varsa söylemiştir zaten. Zerrin teyze öyle bir kadın.
İyice düşün. Bana söyleyeceğin bir şey var mı? Bak önceden soruyorum. Sonradan bir maraz çıkarsa
Yok dede. Yani kadın... Kadın merak etmiş kızını. Yani onun için gelmiştir. Hep beraber büyük bir şey yaşadık zaten bu sıra. Teşekkür bahanesiyle seninle konuşup iyice içini rahatlatmak istemiştir.
dediğin gibi olsun. Bilmem gerekenleri önceden bilirsem faydam dokunur. Tek derdim o. Yeter ki bir işin ucu da dönüp dolaşıp sana değmesin. Tamam.
Tamam dede. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bak bakalım işine.
Görüşürüz dede.
Ha, Sadık'tan bazı kayıtlar istemiştim. Hala gelmedi. Gidince soruver.
Sorarım dede.